Herkese iyi sabahlar. Öğlen oldu da.
Hayırlı sabahlar. <laughs> O on iki geliyor saat on bir buçuk.
Vallahi geç kalktım.
He. Aga keyfi gibi vallahi keyfin var.
E gali yazın çalışıyoruz, kışın dinleniyoruz. Neyden Cemile?
Ee.
Daha soframı yeni kaldırdım.
Su.
Koçarı yolladın. Koçarı yolladın, keyif çay içiyor.
He, bir saat keyif çayı içtim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hele arabaya götürmeye veren marka yanına.
Ay gel şuraya çık otur.
Video çekiyorum ben de.
Hayır hayır. He. İyi ben kattırıveririm.
Anne oraya kadar. İyi sen kattırıver oraya kadar.
Ali Mengem aram sabahlar.
Ne diyeyim?
Gülşen var ya. Ne çok lahana yiyorlar lan. Ben de ya.
He he.
Lahana gideceğimiş.
Selamün aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gidem.
Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim.
Ya ben sana
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun.
Vallahi adama hazır çorba vardı.
İyiyiz. Rabbim bundan aşağı düşürmesin.
Ben
Allah bugünümüzü aratmasın. Uşak Bozkuş Köyü'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz gönül dostlarım. Bugün sabahtan başladım. Şöyle elimi telefonumu aldım. Çekim yapmaya Zehra yengenin bahçeye geldik. Lahana götüreceğiz. Annem dün lahana almış da. E, bugün lahanayı bozacak. İki gün durup saracağız lahanamızı arkadaşlar. Ben bugün gelen, yarın gelen derken lahana kalmayacak. Annem geçen birini küçük götürmüş, şunu turşu kurdu. Hani sen de terliğiyle gelmişsin gı.
Cemile bak buradan çamur oldu.
Çamurda Halil'inkileri falan giyiversin.
Mezara gideceğiz ya.
kendiniz seç.
<clears throat> Kara kavuklar da çıkmış Zehra yenge.
Ha?
Kazık yiyor mu?
Ne güzel. Kara kavuklar çıkmış. Aşk biz de bari kazam.
Karakol hangisi ya?
Kız ha şu innen yapraklı var ya daha buradaydı. Lahana kalmamış olmuş bu.
E vere gidiyor Cemile.
Vay, bitireceğiniz yalım yılbaşını kadar.
Şu da güzel.
Yaprak pek çok götürene hak. Su nasıl gördün mü? Yumuşak değil mi?
He?
Su tabağı da pek yumuşak.
Aa o iyi değil mi anne?
E bastırdım ben de çık sert gibi geldi.
Kızım onlar sonuna kadar yaprak olur. Serti de gidiyor, sürtü de.
Hayır şeyse al değil.
İyi bakın.
Şükürler olsun. Daha bir hiç şikayet gelmedi.
Yo sizin lahana la şikayet mi geli?
Güzel yani lan ne şikayet.
Şikayet gelecek lahana yok sende. Lahanalar güzel. Zehra yengenin lahanalar güzel arkadaşlar. Az kaldı kalmadı oğlum.
O taraflarda pek kalmadı.
Aa bunları götür.
He. Şöyle baktığın zaman oluyor güzel arkadaşlar lahanalar.
Ya ben de bunları götür.
Daha sarmadık bakalım. Saracağız nasip olursa bir gün bizim kızınkine. Bir gün benimkini saracağız. Götürmedim ben de.
Ay aha ötekini.
Götüreceğim galiba arkadaşlar. Maşallah lahanalara bakın.
Yok olabilir bunda da. Öteyin bana balkondakine yok dediydin gördün ya içinde. Altımızı tarafından koparayım dedim.
Kopa kopa.
Şöyle arkadaşlar. Lahana arıyorum ben kendime de. Bol yapraklı. Güzel yapraklı. Zehra yenge, o baştaki iyi değil mi?
İyi sağ ol.
Aa, o baştakini kesem.
Bak sen gel bak şuna bak. Gel bak. Hem büyük.
Aha bu yumuşak.
Bakayım bakayım.
Aha bu yumuşak.
Gel. Bak bastır içine.
Bu yan götürün. Ha.
Heh.
Gördün mü yumuşak.
Güzel değil mi?
İyi ya.
Kendin bilirsin.
İyi. Ha, o baştaki de güzel, enki de güzel Zehra yenge.
Bu yumuşak ondan. Hem şu güzel.
Ha, o yeşil yapraklı yerlerinden kesiver Zehra yenge.
Yaprağından kes vereme.
He he.
Tavuklarını at ve yapraklarını yerler.
He, tavuklarını bahçe, bahçeye atıverem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok şey var ya. Götüren olsa. Şuna bak her yere yaprak. Çok çok yaprağı var.
Vay canım yapraklı.
Bunu nasıl kaldıracağız?
Ben kaldırayım kal Zehra yenge onu giderken.
El arabasına.
He.
Gelse aa şuraya koruz da.
Olmazsa.
Alın gelen ben el arabası.
He, el arabası. Ben alayım gelen alayım gelen gitsin. Zehra yengemin elinin emekleri arkadaşlar. Ee, çiftçilik, bahçecilik böyle arkadaşlar değil mi Zehra yenge?
Evet.
Ee, uğraşırsan Allah emek.
Ne edeceksin lan? Yine de Allah bin bereket. Uğraşıyoruz da.
He.
İyi.
Emeğin karşılığını da Allah veriyor.
Karşılıyor. Çok şükür Allah'ıma.
He, aa bak.
Bin şükür.
Çok güzel Allah verim verdi arkadaşlar. Hiç de boş lahanası yok.
Evet.
Ee, şuna göbekleri kesilenler. Şu tarafla. Daha da bayağı var satılacaktı. Zehra yenge saysan elli kadar kalmamış.
Kalmadı oldu. E, sürekli gidiyor ya.
He. Aha Zehra yenge bak aha. Aha şu kara kavuk bak.
Oo, şurada.
Zehra tarih.
Enginlere ben eş yapmarım burada.
Zehra yenge vallahi şu güzelmişmiş ya. Onu kesiver.
Güzel salonu koyuyorsun oraya.
Onun birini
Ha.
He?
satın. <laughs> Onu kesiver.
Zehra tarihi nereye koydun kız?
Ya orada.
Kesiyorsun aldın al kızım.
Kesem onu Zehra. O daha
Koyuyorum kızım.
He?
güzelmişmiş.
Onu kesem.
Onu kesem o zaman. Aha Zehra yenge bak şu kara kavuk dediğim ha şunla.
He.
Anne bıçak var mı yanında?
Ben yok kızım bu şey yok.
Kesen kazan bala. Şundan döküş gazı ver. Getireyim Zehra şurada var mı bıçak senin?
Sera da var bıçak.
Alayım gelen ben. Bıçak alayım gelen ben de. Aha şocuk. Gelinciklerden, kara kavuklardan gazam arkadaşlar. Güzel oluyor. Ha şunlar da gelincik bak. Şunlar gelincik o da. Şifalı. Her zaman denk gelmiyor. Zehra yengenin bahçesine gelmiş gene. Bir gazın da akşamı yıkayan da yiyen. Yumuşacık.
Buradan yaprak
Aa. Ay nerede bu uçak? Ha, uçak. Uçak geliyor arkadaşlar. Uçak. Havaalanı yakın ya bize. Havaalanı yakın olduğu için Zehra yengenin evinin tepesinden gidiyor geliyor. Aa, maşallah şu lahana da güzelmişmiş ya. Vay. Yırtılacak yapraktan. Maşallah arkadaşlar. Görüyorsunuz mu ki? Allah'ım veri veriyor işte. Bir zaman ben ettim de olmadı. Neden olmadı bilmem. Zehra yenge gel seranın içine on kilo soğan dikmişler arkadaşlar. Daha o tarafına. O tarafına on kilo soğan dikmişler. Şurada yeşillikleri var. Şurada maydanozu var. Şurada da pata soğan ekmişler. Koçara doyumu motoru. Sera motoru. Bıçak alacağım. Bıçak aldım da. Poşet alacağım arkadaşlar. Zehra yengenin şuraya bir poşet bakayım ben.
Hep çamur.
He?
Bazıklarım hep çamur.
İlanamızı koyduk arkadaşlar. Yapraklarına da koyduk. Allah razı olsun Zehra yengem kesivedi. Da kara kavuk kazıyoruz.
Şu marul mu Cemile?
Aa Zehra yenge marul değil o.
Ne için bu böyle?
Bilmiyorum ki. Marul değil o. Kara kavuk şifalı ot.
Çamur olmuşsa yapışacak çamur.
Sonra mu kazan?
İşte ona diyorum çamur sonra yok.
Hemen çok değil ha, su üç kazı de.
Şeyli gidişi koyunları koyuyor gel dedi.
Bir kısım hemen sıcak kadar.
Şimdi gelse, şimdi gelse daha koymadım.
Daha şimdi ne zaman gelecek o? Yeni gitti bakalım.
Koyuyordu da ben koydurmadım. Şeyde yazık değil mi koyunlara dedim.
Hangi de mi kara kavuk anne?
He, Karakavuk kızım.
E ben onlar kara kavuk değil diyor ya. Hayır ben almam bahçelerden değil diye.
Hayır karakavuk bunlar büyümüşü. Eşek marulu.
Biçi biçi otları da var bak.
He.
He, sen kazma mı Zehra yenge onları? Fadime yenge olsa durdurmazdı, götürdü.
Durmaz. Kulakları çınlıyor.
Aha bak şunlar işte.
Kulakları çınlasın, kadın gitti ga.
Bunlar o oldu işte. Şunlar bir
Ben çok seviyorum Zehra yenge bu bahçe otlarını. İşleri gördün mü Zehra yenge?
Ben maydanoz yiyorum sürekli biliyor musun?
He.
Oradan biçip biçip
Maydanoz daha iyi.
maydanoz yiyorum.
Maydanozun sapından diyorlar Zehra yenge.
Sapından yiyorum zaten.
Hayır, soğan yaprağını kaynattın mı? Dış soğan yaprakları baya. O ödem söktürücüymüş. Bağırsakları veren iyi geliyor diyorlar. Hiç denemedim ben, içemem de. Maydanozun e, sap kısımlarına.
Ama dün bir salata ettim Cemile. Lahana salatası. Yeşil soğan doğradım içine.
Çoban salatası gibi.
Ay ince ince kıydım.
Çoban salatası gibi.
Ay bir güzel de bir. Sade ekmeğle ve ben işe ettim.
Lahana salatasıydın.
Aşa bakamadım.
Aç da ekşi sık çektin.
Sırt tabii limonu var içinde.
E, karnıya.
Sirkeyi de sersem iyi de sevmiyorsun.
Bunlar bak şey oldu.
Aa ben sirke. Ne o, bici bici mi?
He.
Gelincik mi diyorlar?
Gelincik sonra gelincik deniliyor tabii ki.
Şunlar kara kavuk. Yeter ya, çamurluysa ne. Sonra, sonra olmazsa gazı verem iyi gari.
Çok çamur var ya. Çiğ var ya sabahleyin.
Hadi kurusun da. Kurusun da.
Çiğ var, çiğ.
Sen sen o pırasaları niye kuyulamadın ya?
Kız isteyen vardı da. İki el arabası koyduk.
He. Kaldı kalanı.
Sonunda kalırsa götür git de gör.
Tamam. Yaprakları da iyi oluyor Zehra yenge.
He.
Yapraklarından bir ara üç götüren de yemeğini yapın.
Öyle.
Ben kuyuladım bakam da daha saramamış.
Aa gaz cesen gaz şimdi.
Üç götüren mi?
Götür.
Zehra on kadar da ben kazayım.
Gaz gaz hadi.
Zehra yenge o zaman sen çıkarıver. Ben üç dört çıkarıversen yeter bana. Hani kendi gönlünle çıkarıver.
Gaz.
Ben bugün almam.
He?
Kim?
Sen.
De anan gazı versin.
Bugün almam ben.
Hayır kendi gönlünle ben o zaman gazın.
Ben gönlümden diyorsun ha, gazın diyorsun ya.
Anlamıyorum demiyorum.
Tamam sağ ol, Allah razı olsun.
Bugün kazmayan da yarın falan kazan.
Ben
Ben çok değil, ikisini üçünü götüreyim.
Şimdi kazık işte.
Kazmayacağım ben. Üç üç yemeğini götüreceğim ben hemen. Çok götürmeyeceğim ben. Var benim de. Ha arkadaşlar. Zehra yengemin de pırasaları. Allah razı olsun. Yonca tarlası yeşermiş, ne güzel olmuş.
Abo.
Tuğ çıkan.
Zor çıkıyor bu seviyem.
Yok ben ona diyorum ben olmazsa.
Onu demiyorum ben işe.
He.
Biber sapları.
Şeyi her kan baktı. Pırasa böyle kazık götüremem. Yarın bir gün gibi götürürüm. Sabah yok yağmur iki üç gün.
Evet arkadaşlar. Lahanamızı getirdik. Üzerindekine yaprak. Azıcık da pırasa getirdik. Üç üç ot kazdık derken şu da turşuya basmıyor annem. Olmayan yapraklarını getirdi. Turşuya basacak. Hemen akşam annem de koyunları topsasını koymaya gidiyor. Yukarı çıkan galiba bir akşam ekmeğimi hazırlayın. Akşam olmadan. Hemen akşam oluveriyor. Günler bir tutam yok. Size şurada diktiğim soğanları göstereceğim. Soğan diktiydik ya. Pata soğan arkadaşlar. Ha çüçüklemeye başladı. Ispanaklarım da bitti de gün görmediğinden geç olur burada arkadaşlar. Ta ilkbahar doğru yetişir. Maydanozum yeşerdi suyu gördükçe. Üstündeki yaprakları alalıverdim. Yine de yolu yaprakları veren salataya güzel oluyor. Bir gün de yaprakları şunları süpüreceğim. Açık hava iyi oldu ne? Havaların iyi olmasını bekliyorum. Açık havalar iyi olmasın diye. Çamur çimimiz de altından yeşeriyor. Güzel oldu. Amanın benim çarı domatesler bakın be. Toplayan giden gal şunlar yapraklarını soğuk vurdu. Dıngıl dıngıl kalmışlar. Amanın. Vallahi bir poşet domatesi gelecek. Açıktan bir leğen getirin de.
Annem koyunları topsasını koyup gelecek. İşim yok. Kovak, kavak kesmeye gittiler Ali abiyle. Ee, babamın ya, am, benim beyin yanında Mehmet abiye verdi. O da bel fıtığından ameliyat oldu İzmir'de arkadaşlar. Beyim beyi devam yardım ediyordu sağ olsun diyezemin olan. O da şimdi şeye gitti. Aç aç anne aç. Şurada da kendi pırasalarımız var. Yaprak örtüsüne iyi oldu. Yorgan gibi oldu yaprakla. Şık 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 şık. Ha.
O yanına gidiyorlar ya.
Keş. Şık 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 şık. Şşş. Ne arıyorlar bilmem ben orada. Şık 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 şık. Evet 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 evet. Neyse galiba kıymetli takipçilerim çıkıyor. Lahanayı şimdi çıkaramayacaksın. İşten eşimi çıkarttırın. Ayaklarım velen çamur oldu. Bir görseniz. Üstüm, başım, ayaklarım. Bakın gördünüz mü? Ne oldu oldu. Hopşlarım çamur oldu. <laughs> Annem de derlik gelmiş. Derlik gelir gı. Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Geçtim yine mutfağa işin başına. Neler yapıyorum biliyor musunuz mu? Patates yemeği pişireceğim bugün. Ee, tam videom başladıydım. Buna da eşimin de aşağıdan kapattım. Tekrar bir daha başladım. Oy yoruldum. Ee, sağ olsun. <laughs> Sağ olsun. Kovaları çıkarıp geri doldurayım dedi de. Durduğumuz odanın kovasından Nursevim'in kovasını doldurdum. Koydum geldim diyeceğim. Dolduruverecek, getireceğim yukarı arkadaşlar. Bugün ben patates yemeği yapacağım. Akşama bir de yanına makarna tamam. Üçer üçer pişiren arkadaşlar. Yarın ne pişiren? Ben bir ikisini pişiren, iki de yarın pişirin. Ne oldu lan? Şeye, bizim mutfağın camının storunun şeysi bozuldu ya arkadaşlar. Oraya ben şey geldim. Şimdi geçici perde geldim. Çünkü güneş vuruyor tam kindi güneşe. Akşamla kindinin arası buraya güneş vuruyor. Ha güzel oluyor, sıcacık oluyor da benim böyle tripoduna çektiğim zaman e, ta oradan ışık ta buraya vuruyor. A, şeye, karşıya. Bu da hoş olmuyor, iyi olmuyor. O yüzden ben de buraya bir tane perde gibi bir şey geldim. Ama geçici. Sonra alacağım. Birazdan alacağım arkadaşlar. Şimdilik. Güneş vuruyor. Öbür storu kaldırıveriyor. Sıcacık oluyor ya mutfağına Nursevim odası öğleden sonra. Oturduğum odayı güneş vurmuyor. Azıcık sabahtan görüyor. Ondan sonra vurmuyor. Allah ve eşim dedi. Bu sene Nursevim'le oda değiştiren dedi. Bu tarafta duran, bu tarafı güneş vuruyor dedi. Nursevim dedi. Oturduğumuz odada dursun dedi. Vallahi ben arkaya bakıp duramayacağım dedim. Benim orada canım sıkılır dedim. Yine burada geleni gideni görüyorsun. Çayır, gözünün önünü görüyorsun. O yüzden dedim ben arkaya geçmek istemedim.
Patateslerimizin dışını yıkadık arkadaşlar. Dışlarını yıkadım, çamurluydu. Geçen gün iki kilo patates yirmi beş milyon aldım. Ay anama. Ne bir şey alabileceğiz, ne yiyebileceğiz, ne edeceğiz galiba arkadaşlar. Vallahi bilmem ben. iki kilo patates. Kızartmalık aldım. iki kilo da kuzinenin fırınında ne seviyor Nursevim. Bazen baharatlayıveren dedim. Bazen de atatıveren dedim çocuğa. üç, üç mü? He, dört kilo bundan aldım. Onun kilosu da on milyonlar. Değişen bir şey yok. Arada iki buçuk T L var arkadaşlar. Kırıklığıyla iriliğin, iriliğin arasında. Kırıklı patatesi fırına atması güzel oluyor. Bunun işte öyle yemeği kızartması derken bayağıdır da yapmadım ben patates yemeği. Bugün canım istedi. Kaç dedim böyle bir değişiklik olsun. Patates yemeği bari yapayım dedim ya. Ne yapayım ben vallahi şaştım. Siz de pişirin arkadaşlar. Patates yemeği güzel oluyor. Patates yemeği veren tatlı oluyor kışın. Kara mercimek, patates yemeği, kuru biber aşı. Ondan sonra kuru fasulye, nohut var. Kuru fasulye pişirmedim çoktan beri. Yarın da onu pişireyim ben. Aklıma geldi sayağa kadar. Geçen gün benim oğlan pişir diyordu. Bayağıdır ona da pişirmedik. Neyse galiba ben şu patateslerimi bir incecik bir doğrayayım da. Evet arkadaşlarım. Patatesimi kıydım. Burada da domates suyum var. Soğanımı da kıydım, kavruluyor şöyle. Azıcık kavrulsun. Ondan sonra domates salçasından domates suyu ekleyeceğim birazcık. Bunun kavrulmasını bekleyelim. Bayağıdır yapmadık. Aslında kuru biber de güzel olur içine de. Çocuklar yemiyorlar. Acılı güzel olur aslında da çok güzel olur. Çocuklar yemediği için maalesef koyamıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım kavruldu. Birazcık domates salçası ekleyeceğiz şöyle. Azıcık da domates suyu var. iki üç kaşık. Aman şu domates suları bir bereketli oluyor arkadaşlar. İnanın yapmıyorsanız bir yapın, bir, bir güzel oluyor. Her şeyde, kızartmalarda, çorbalarda. İyi ben bir kırk kavanoz bir yaptım. yirmi kavanoz bir yaptım. Bayağı on iki kavanoz bir yaptım.
Sedagil maden şişelerini yapıyorlar. Ben de bunlardan dün bu bunlar Sedagil kaynatmadan şişeleri koyup kazandı kaynatıyorlar. Öyle dur oluyor arkadaşlar. Yani bu da çok güzel oluyor ama ben böyle bildiğim için bunlar da melemene kızartmaya hemen hazır. Çok basit oluyor. Aha böyle bak yemekleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve şöyle domates suyumuna salçamı kavuran. Ondan sonra kaynar suyunu ilave edeceğim. Patatesin içine koyacağım. Azıcık kavruluversin. Patates yemeğimi koydum ocağa arkadaşlarım. Şurada şöyle iki üç turpum var. Havuçlanma. Bunlara turp salatası yapacağım akşama. Bugün salatamız havuçlu turp salatası arkadaşlar. Şöyle bunlar da güzelmiş. Köy içine gelmiş de geçen gün. E, bayağı bir hafta oldu. Eşim üç kilo almış, çok almış gelmiş. Üç gündür salatasını yapıyor, seviyor. Bugün de havuç rendeleyeceğim. Çocuklar pek yemiyor ya, eşim seviyor. Havuçlu güzel oluyor arkadaşlar. Cenab-ı Mevlam, Allah'ım olmayanları da versin. Kurban olduğumun hamdolsun, şükürler olsun. Her şeyimiz var arkadaşlar. Gerçekten bol bol reçellerimi yaptım, turşularımı kurdum. Ondan sonra tarhanam olsun, bulgurum olsun, fasulyem, nohudum. Hepsini aldık. Allah bin bereket versin. Bir sene yiyeceğimiz, içeceğimiz var. Geçen gün de çocuğum on sekiz kiloluk yağ aldı geldi. Bu da benim nereden baksanız üç ay yeter mi bilmem. Kızartma turu çok gidiklerinden fazla gidiyor yağ. O da bayağı yeter. Yazın da çuvallan şekerimizi al dedik. Yarısını yedik, yarısı var. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanları da versin. <coughs> İnanın karnım acıktı arkadaşlar ya. Akşamın olduğunu mideler dahi biliyor. Akşam oluyor diye karnım ağır ağır acıkmaya başladı. İşte, işte hem sabah ekmeğine, benim öğle ekmeği biri olduğundan öğlen yemiyorum gari. O yüzden bayağı acıktım. E, sabahleyin de ne yenir? Zeytin, peynir, kahvaltı arkadaşlar. Neyse bir şalgamlarımız, turplarımız çekelim. Hafif şöyle suylarını sıkın da arkadaşlar. Çok su doldu mu iyi olmuyor. Limon sıkacaksın şimdi, zeytinyağı alacağım ama. Azıcık bekleteceksin. Azıcık sulu doldu mu kekir oluyor. Azıcık suyunu çektiğin zaman şöyle çok güzel oluyor arkadaşlar.
Kurban olduğum Mevlam. Neler yaradı neler. Tırnaklarını yaratmaya kudretimiz yok. Allah verirse yiyoruz işte. Suyunu dökem. Aşımız pişti arkadaşlar. Oh, buhar telefonu mu geliyor? Bakın. Ne güzel pişti arkadaşlar. Vallahi pek severim ben patates yemeğini. Mis gibi de koktu. Salatamı da yaptım. Turp, havuç, bir de kuru soğan doğradım. Şimdi sıra geldi makarna yemeği yapmaya arkadaşlar. Ay vallahi kovaları doldurdum, geldim yoruldum. Oh. Azıcık daha bir beş dakika daha kaynayıversin, kapatacağım galiba. Arkadaşlar patatesin yanına ben e, makarna yapacağım demiştim sizlere. Patatesi bayağı olduk söndüreli. E, Nursevim bulgur pilavı pişiriyor dedi. Bulgur pilavı pişirin arkadaşlar. Azıcık hemen margarin koydum. Tereyağımız yoğdu. Kısık ateşte ağır ağır şöyle pişmeye başladı kıymetli takipçilerim. Hı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha, köy bulguru bir başka lezzet oluyor kıymetli takipçilerim. Çok güzel oluyor köy bulguru. Oy, turşu çıkardım. Koydum. Ondan sonra dediğim gibi salata yaptım. Biraz roka yıkadım. Esine ban verdi dün. Bayağı çok verdi bir poşet. Dolabı koydum yıkamadan sararmasın diye azıcık azıcık yiyeceğimiz kadar. Ha böyle çıkaracağım çıkaracağım. Uy, salatanın içine gidecek suyu. Tertemiz suyu üç dört kat yıkadım da azıcık daha ıslayıverdim. Daha böyle arkadaşlarım, kıymetli takipçilerim. Evet gönül dostlarım, bugünkü yemeklerimiz böyle. Salatamız, turşumuz, Allah ne verirse. Videomuzu bitiriyoruz. Cümleten hayırlı akşamlar. Eşim oğlum içeride sofra bekliyor. Çayımıza da koyduk. Çayımızı da bir şey yemekten sonra içeriz galiba çayımıza. Gönül dostlarım, sizlerden ricam reklamları atlamadan izlerseniz çok seviniriz. Dediğim gibi bizim destek olursanız, ne diyen, abone olmadıysanız abone olursanız, beğenilerinizi basarsanız, az da olsa ufak da olsa e, çok az yorum yaparsanız çok seviniriz kıymetli takipçilerim. Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar, esenlikle kalın can dostlarım. Allah'a emanet olun.